Merhabalar arkadaşlar. Son on altı yıldır T V kategorisinin en fazla satan markası olan Samsung'un uygun fiyatlı modellerinden bir tanesi olan otuz iki T beş bin üç yüz T V modeli için önemli detaylar aktarmak istiyorum. Genellikle mutfak veya yatak odasında kullanılmak üzere düşünülen bu modelin H D kalitesinde bir çözünürlük performansı sunduğunu belirtelim. Pure Color teknolojisiyle gelen modelde H D R on Plus kullanılması ile detayları çok daha net bir şekilde görebilirsiniz. H D çözünürlük sunan model ultra temiz görüntü sunarak otuz iki inç boyutunda alınabilecek en kaliteli T V modeller arasında kendisine yer bulmakta. Bu T V'de iki hoparlör ve yirmi watt ses performansı sunulduğunu, bu performansın da özellikle küçük odalarda kullanılacak olmasından ötürü de tatmin edici bir performans sunacağını eklemek istiyorum. Bu fiyat bandındaki bir T V için smart özelliğinin oldukça akışkan olduğunu ve yıllar geçse dahi herhangi bir performans sorunu yaşamayacağınızı belirtebilirim. Çünkü Samsung bu T V'de en güncel Tizen işletim sistemini kullanıyor. Telefonunuza SmartThings uygulamasını indirerek telefonunuzu bir kumandaya da dönüştürebilirsiniz. Cihaz en güncel Wi-Fi versiyonu ile geldiğinden dolayı da kablosuz ağda istenilen hızlı internet performansını yakalayabilmenize olanak tanır. Dahili uydu alıcılı otuz iki T beş bin üç yüz Samsung T V modelinin kumandası tek kumanda özelliğini taşıyor. Yani cihaza bağlayacak olduğunuz harici cihazları tek bir kumanda ile yönetebiliyorsunuz. Ayrıca cihazın kumandasının tuşlu olduğunu da eklemek istiyorum. Samsung uygulama mağazasına sahip olan bu modelde en güncel uygulamalara tek dokunuşta sahip olabilir. Ayrıca cihazı Wi-Fi'ye bağladığınızda otomatik olarak güncelleme alabilirsiniz. seksen iki ekrana tekabül eden bu modelin hertz değerinin altmış olduğunu ama yazılımsal olarak bu değerin binlere kadar çıkabildiğini söyleyebilirim. Cihazın ses özelliğinde Dolby Digital Plus'ın bulunması önemli ayrıntılardan bir tanesi. Ses özelliği açısından da bu cihaz beklentilerinize yanıt verebilir. Bu fiyat bandındaki bir televizyon için smart özelliği ve ses özellikleri oldukça iyi. Ayrıca görüntü performansı diğer markaların otuz iki inç T V'leriyle kıyaslama yaptığımda gayet tatmin edici. otuz iki T beş bin üç yüz T V modeli kasa olarak da gayet iyi. Yani mutfakta veya yatak odasında kullanılacaksa duvarla bütünleşme hususunda sırıtmayacaktır. Cihazda bir adet U S B ve iki adet H D M I çıkışı bulunmakta. Bir adet de optik dijital ses çıkışı bulunmakta. iki bin yirmi çıkışlı olan bu modelde dahili bir kamera bulunmamakta. İsterseniz harici bir webcam bağlayarak Duo uygulaması ile görüntülü görüşmeler gerçekleştirebilirsiniz. Ortalama olarak beş bin T L ile satışa sunulan otuz iki T beş bin üç yüz modeli için bilmesi gereken ayrıntıları aktarmaya çalıştım. Cihaz ile ilgili aklınıza takılanları yorumlardan bana sorabilirsiniz. Ben de bu yorumlarınıza hızlı bir şekilde cevap vermeye çalışıyorum. Ayrıca içeriğimi beğenip kanala abone olmayı unutmayınız.